Av ayini boşa 10 yıl hapis vicdanım çektirmez kapris tüm derlere ardından yıkı suçu devletti suçlu hakim. İftiralar boş ona hakim, bu duruma olamam ben sakin. Köst anladım Raymond sakin değil şakı gibi sayanda rakibim bu aranje rakibim bu uçak EF'lim kaç buçuk EF'ciyim. Ve VS'de enstrümanları bile tanırım. FL Studio alt plugin alırım. Prodüksiyonu olunca oldum bir sıfır işin tarttığı bizden çıktı hip hop.
Dijital Rico Rico.
Köst oldum höst çalışkan tonca sen çöl ben açık alın kendini döv. Sana bir starı demdik çaysın sözcü TV sana derste kandın. Ben de çok bu yola aldandım aldanmadım ama çaydım hesapları abartı gönlüm kabarttı bununla ne yapayım. Sen Türkçe rapte şakasın sayanda gel maç atalım şekliniz erkek maç kalır şeklin varsa ben ne yapayım. Sana derler kafiye master sayenden öğrenmiş yazmayı bizde her tarz var. Yazmalı konu hip hopsa rhyme'lere hastayım.